Dört şey yaparsanız yüzde doksan ilişkiniz bitiyor. Bu dört maddeden ilki eleştirme. Evet, hepimiz eleştiriyoruz ama eleştiride genellemeler yapma, karaktere, kişiliğe özellikle atıfta bulma. Sen böyle birisin, zaten sen hep böyleydin gibi genellemeler yaparak rencide etme. İkincisi direnç gösterme. Yani herhangi bir durumda suçlu olduğunuzda veya karşı taraf size bak bunu böyle yaptın dediğinde hemen savunmaya geçip karşı sorumluluğu almama, karşı tarafa yükleme. Zaten sen söylemiştin, e, dün de sen aynısını yapmıştın gibi hemen savunmaya geçme. Üçüncüsü çok tehlikeli, alay etme, dalga geçme, göz devirme özellikle.
Aa.
Mesela sözden daha etkili olan göz devirme. Sen zaten hep böylesin, beceremezsin gibi aşağılama, küçümseme. Dördüncüsü de genelde ilişki içinde çok yoğun strese ve bu üç maddeye çok maruz kaldığında aslında kişilerin yaptığı bir şey duvar örme. Yani duygusal bağı koparma, fiziksel olarak uzaklaşma, yanıt vermeme, içine kapanma, yorum yapmama ve tamamen aslında uzaklaşma, kendini ilişkide izole etme.